Amirim.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada,
Kesin reddedilmiş oğlum.
Nereden biliyorsun lan?
Ne demek nereden biliyorsun?
Belki de kabul edilmiştir de Allah'ım ben ne yaptım diye kederinden içiyordur.
Ya dalga geçmeyin be oğlum ya. Durum ciddi görünüyor, görmüyorsunuz mu?
Abi. Üç bir abi. Fıstık da abi. Gitse miydik lan?
E biraz söyledin.
E iptal ederiz.
Bilmiyorum ki. Ne yapalım?
Ne oldu? E, çatlayacağım meraktan. Nasıl ya? Kabul etmedi mi? Normal insanlar bu tepkiden sonra gülüp kabul etti falan derler ama sen klişe espriler yapacak bir adam değilsin. Kabul etmedi ha? Bunun tek bir açıklaması olabilir. Kadınlar sevdikleri erkekleri süründürmeye bayılırlar. Biraz daha sabret, eninde sonunda kabul edecek.
Gitse miydik lan? Yanımdayız mesajı verirdik.
Ona la öyle çocuk gibi dizimizde mi hoplatacağız?
Kendi haline bırakmak lazım. Birkaç cinayet gelir sonra toparlar kendini.
Vallahi ben bu karı milletini anlamıyorum ha.
Sen bari yenge şimdi durduk yere niye karı diyorsun? He?
Ya Bahar yenge demedim karı diye ya. Genel manada söyledim. Ama anlamıyorum yani bu karı milletini.
Ha, onlar da seni çok anlıyordu sanki.
La tamam öf uzatmayın ya.
Hadi la hadi kalkın gidiyoruz.
Yok birader kızar mızar ağız burun dalar şimdi bize. Yok ben gelmem vallahi.
La oğlum onu demiyorum oğlum. Kalkın hadi. Anons geldi, cinayet var.
Sende nasıl bir kulak var ya?
Vallahi la.
La hadi la hadi la.
İşte bir beş daha ver. Ver.
Evet. Hadi hadi.
Tamam.
Yaşları gözüme yalan dünyada.
Kızdın mı çok? Ama hemen böyle pes etme. Kadınların yüzde doksan biri sevdikleri erkeklere ilk seferinde hayır der. Ben senin için,
Ne benim için be? Ha? Ne benim için?
senden çok ben üzüldüm.
Çık dışarı.
Gideyim istersen.
Oğlum bir zamanda açamazsın şu kapıyı ya. Ne haber? Ne lan bu surat? Bize de mi tavırlısın? Sorma ya. Ben de çok bozuldum bu Bahar'a. Bir daha Reşat'ı derse falan göndermeyeceğim, tamam mı? Bitti o iş. Zaten bir anladığı yok herifin. De ben şeyi merak ediyorum. Bak sen bu Bahar'a ters bir laf etmedin değil mi lan? Yani bildiğimiz evlenme teklif ettin.
Bak madara oldum falan diye düşünüyorsan sakın öyle düşünme, tamam mı? Bırak o utansın ya. Ya tamam bizim yüzümüzden de oldu anlıyorum ama yani o kız vardı ya onun yüzünden. Yani burada kalan neydi adı lan? Şule Şule. Aritmetik, matematik, istatistik kafamızı karıştırdı oğlum. Sahi nerede lan o?
Gitmiş.